Olayı gördün nasıl saldırıyor ya piç.
Aşkım. Aşkım. Beslemeyeyim.
Aşkım.
Kayıtlı mı?
Kayıttayız. Yalnız sen şuradan düşebilirsin yani. Ben sana kudurursan düşersin şuradan.
Delirdin mi? Vay Asil, Asil.
Ha, iyisin işte.
Asil. Çek bizi hacı. Şey daha tanıştırayım.
Asil.
Bunlar da elemanlar. Burada bir Rambo vardı.
Hepimiz sanatçı mıyız burada?
Rambo nerede falan? Tamam gel lan gel. Sen bizim elemanlar yanına oturabilirsin. Ay, sounds good. Yeah, yeah. Ne haber?
Onur, konser öncesi nasılsın?
Efendim? Valla öncekine göre heyecan yok. Rahatım, şarkıları iyi çalıyoruz. Bu da benim bebek.
Stüdyo çalışmalarına bayağı keyifli görmüştük seni.
Valla keyifliyim ya, mutluyum öyle. Hatta bak şu kamerayı çeken eleman var ya, buraya grafiti attı. Kimseye yaymayın ama.
Gizli kimliğini açıklamayalım diyorsun.
Evet, adını vermeyeceğim ama.
Aa, ne atmış oraya?
Valla buraya Eyna gibisinden bir şey atmış.
Aynen.
An, tam anlayamadım yani.
Evet. Kaçıncı sırada çıkacaksınız?
İşte bu da bizim maymun. Basçı Alican.
Ben.
Kör nokta basçısı.
Sensin maymun. Bonus.
Kaçıncı sırada çıkıyorsunuz bugün?
Ne haber? Bizim vallahi belli değil.
Biz ikinci galiba. Bir, bir, bir tane daha grup gelecek.
Ki siz birincisiniz.
Hayır, bir, bir tane daha grup gelecek acemi.
Kim? Sır ve Kadem mi?
Hayır.
Şimdi
Ömer abiyle konuştuk.
Grubunuzun adı ne?
Bir tane daha grup geliyormuş yayladan.
grubu... Ha.
Yayladan mı geliyormuş?
Bas mı çalıyorsun?
Şimdi bu Alican, evet, röportaj
İsimsiz bir grup.
Ba Alican.
ver. Bakalım.
Bas mı çalıyorsun?
Evet.
Kaç yıldır çalıyorsun?
Henüz bir oldu.
Bir ay oldu. Evet, nasıl çalıyorsun? İyi misin? Profesyonelliğe yaklaştın mı?
<laughs> Yok, şimdilik acemi olarak çalıyorum ama ilerletmeyi düşünüyorum.
Grubunuzun adı ne?
Hevesli arkadaş.
Kör nokta.
Kör Nokta. Evet, Alican'ın işi çıktı galiba. Şu anda e, iç taraflarda tamamen bir altyapılandırma olayları var. İşte
Vallahi bugün Doğan'dan ses sistemi gelecek. Amfiler Marshall İngiliz, çok kral olacak.
evet, stüdyoda gördüğümüz amfiler geliyor galiba.
Evet. Hey Alper, gel senle bir konuşalım. Kameraya konuş bebek.
Alper e, şimdiden sahne triplerine girmiş.
Evet.
Röportaj vermeyeceğim diyor.
Ona kayacağım.
Evet.
Abi selam ver. Evet abi. Asıl organizasyonun patronu çekelim. Küfretme abi ya. Niye küfrediyorsun abi ya?
Evet. Volkan.
Evet ve şey daha geliyor.
Evet.
İlk izleyici. Şeyda Antalya Lisesi Anadolu Bölümü Lise iki öğrencisi M F seçen bir insan.
Anadolu ve
M F seçen bir insan.
Hayattan hiçbir beklentisi yok. Sadece böyle arkadaşlarının konserlerine gelip eğlenmeyi seviyor. Doğru mu?
Öyle. Evet.
Evet, ilk gelen seyirci olarak neler düşünüyorsun?
Ee, çok mutluyum.
Normalde seyircilerin bu ortamları pek görmemesi gerekiyor.
Konuş insan çok severim.
Hı?
Onur'u da çok seven bir şahsiyet kendisi.
Vallahi, vallahi öyle.
Evet bak. Öyleymiş.
Stylist'ten. Bayılıyorum kafasına.
Su geçirmiyor saçlar, biliyor musun?
Evet.
Denize bir giriyor, pat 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 yapıyoruz, kurulanıyor.
Biz bir de şey yapıyoruz böyle defteri fırlatıyoruz üstüne geri takıyor.
Tel fırça canım, saçlara bak ya. O, bu zaten Bonisimo, Bonisimo.
Ya oğlum ya, bir gidin ya. Ünlü bir adam ben.
Evet, sanırım Eren arkamda bakın kamerada ne diyor? Bir sol at bana.
Ne atayım abi?
At bir şeyler.
Baksana çok kral bir solomu atayım.
Benim özgürlüğe ulaştığım soloyu atsana.
Hangisi?
Şu özgürlüğe ulaştığım solo.
Hangisi?
<laughs> Jack çıkan soloyu diyorum. Jack'ın çıktığı solo.
Hangisi ya? Sevda Çiçeği mi? Adam hasta etme, o solo değil, o riff.
<laughs>
Ben Sevda Çiçeği çalmam. Ben Sevda Çiçeği çalmam.
Kafanı eğme.
I'm really good yeah.
Ağzına girelim.
İşte.
Konser öncesi var bir tabii, biraz heyecan var. Birazdan bir gün geliyor.
Ya bir gelsin. Hangisi? Hangi begüm?
Begüm bizim yenge.
Hangi begüm? Hangi begüm?
Kameramanın yenge. Kameramanın mızın yengesi. Ve Eren.
Ne lan?
Bir bardak şarapla sarhoş olup sonra bizim evi rezil eden insan.
Salak.
Küfretme ya.
Evet.
Kerem. Gel koçum gel. Senle bir konser öncesi muhabbet yapalım. Evet, Made in C R Kerem.
Ha? Tamam.
Konuş kamera.
Kerem hangi gruptasın?
Kerem.
Kör nokta.
Kör noktada ne yapıyorsun?
Gitaristi so ritim solo.
Solo.
Şey kablo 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 topluyor sonra <laughs> eee mikrofonları falan ayarlıyor.
Ritim solo. Bu da bu
Sonra gerekli arkadaşlara Floyd Rose kolu verir.
Ha işte ondan.
şu e, Hıyarı grubu bir konserlik transfer ettik. Mec aha şu arkadan
Bu da bu da
İşte bu da Halit.
şu da e,
bu da Halit olur.
Halit ve Ali Can da geldi.
şu bak şu hıyar e, diğer ritim solo gitaristimiz.
Halit bak Halit.
Şunu çek şunu.
Şu hıyar da basçımız.
Grupçak. Evet, grupçak çekiniyorum.
Grupçak gelin abi.
Asil orayı sansürlersin. Burayı da biple. Asil dediğim yerimi de biple.
Grup grupçak, grupçak.
Grubun muhanemi.
Şöyle çekil lan siktir. Grupçak şöyle. Bu hıyar da konserlik
Evet, grup.
Alper, Alper.
grupçak.
Evet, bu hıyar konserlik grup.
Orti gel gel. Gel bir kameraya konuş.
Sizin bu afişinizi basacağım.
Basalım.
Gözlere baksana ya, belli canım, ritim soloyu.
Bir de ben bir de ben bir de ben bir de ben şöyle bakayım.
Alırsın sen. Senden bir bok olmaz lan.
Bizim solistle tanıştırıyor.
Evet, solist.
Kabarıp duruyor anasını satayım.
Hey, ben solistim dostum.
Kuruyunca kabarıyor ya.
Solistim dostum.
Bu çılgın şoför, çılgın şoför iki yüzle otoparkta iki yüzle giden şoförümüz
Mafya mafya mafya.
Oğuz.
buydu.
Hadi gel Alper'i ikna etmemiz lazım. Sen ikna et.
Benden bahsediyor.
Sana şurayı çalsın ya.
Yeah.
Oğlum var ya ben bu
Nedir abi, ne çekiyorsunuz ya?
Konser öncesi.
He, ben röportaj verebilir miyim?
Verebilirsin.
Ben şöyle bir şey yapayım. Dur, artistlik yapayım ben. Bak, bak abicim şunu çek.
Dream of Of Navigation hazır
Tamam mı? Şunu çek. Sonra bak, sonra ekstradan şunu çek.
arkadan arka, arka bir de arkadan arka pozisyon. Arka pozisyon yapalım.
Sonra şunu çek.
Arkadan şöyle.
Özenti izliyorsun ya. Oraya bir ıslak zemin yazman daha makbule
Tut şu. Altı tut.
Evet biraz soyun bebek.
geçebilirdi.
Şunu tut, şunu tut.
Tuttum.
Yeah, ve bunu çek.
Biraz da önünü dön. Oh memeleri süper.
Ya yavşama.
Tecavüz.
Alper.
Dit,
Sapıklar.
Alper.
dit.
Abi ben çalalım bir şarkı ya.
He?
Sulu şurayı çal o zaman.
Tamam olur.
Ateş var mı?
Çalıyor musunuz?
Abi ama kaçırıyor kaçırıyor.
Kaçırmaz.
Kaçırıyor.
Abi niye kaçırsın?
Kaçırıyor abi.
Ben çalayım Tüyü Hayatımda dinlemedim ha.